Alexander Sörloth ve Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco arasındaki birbirini tanıyan ancak saha içinde birleşemeyen bir hoca-oyuncu hikayesi var. İkilinin yolları zamanında RB Leipzig çatısı altında kesişti. Tedesco, Aralık 2021'de Alman ekibinin başına geçtiğinde, Norveçli sezonu kiralık olarak Real Sociedad'da geçiriyordu. Dolayısıyla Tedesco, Leipzig'deki ilk yarım sezonunda Sörloth ile doğrudan çalışma şansı bulamadı. Ancak hoca, oyuncuyu kiralık dönemindeki performansıyla yakından takip etti. Sörloth için övgü dolu sözler. 2022 yazında, Sörloth'un Sociedad'daki kiralık sözleşmesi bittiğinde Tedesco, oyuncuya kapıları açık bıraktı. O dönemde Beşiktaş ve Fenerbahçe ile adı anılan Norveçli için Tedesco şu ifadeleri kullandı: "Alexander Sörloth bizim oyuncumuz ve geri dönecek. Onunla çalışmayı, antrenmanda görmeyi dört gözle bekliyorum. O, şansını zorlayacak popüler bir oyuncu." Tedesco kalmasını istedi ama 2022 ila 23 sezonu öncesi hazırlık kampında bir süre birlikte çalıştılar. Tedesco, Sörloth'un iş ahlakını ve fiziksel durumunu övdü. Ancak o dönemde Leipzig'de forvet rotasyonunda Christopher Nkunku, Ander Silva ve Yussuf Poulsen gibi isimlerin olması, Norveçli'nin düzenli 11 şansını zora soktu. Tedesco kalmanı istiyorum dese de Sörloth düzenli oynamak istediği için tekrar Real Sociedad'a, bu kez satın alma opsiyonuyla, kiralandı. Tedesco, Norveçli'yi elinde tutmayı başaramadı.